Erenler, göz aşina zahire, akıl hükmeder nübüvvet ile. Aşık olan nefsine eremez cemale. Zikir düşünce dile, fikredince akıl ile, kalkar kalpte perde, ruh erer hakikate. Erenler ilmi batına, buldular yolu aşkta. Dönenler yüzünü varlığa, yoklukla ulaştılar bekaya. Bağlan sen de Cebrail'e, götürsün seni Hak Muhammed Ali'ye. Aşık olan nefsine eremez cemale. Sır verince Muhammed Ali'ye, Hak göründü gözüme. Bağlanmayan en sevgiliye eremez cemale. Yol gidilir demediler mi nübüvvetle? Ama Allah velayette. Bağlanmayan o en sevgiliye eremez kemale. Muhammed Mustafa yolunda kul oldum 7 kat semaya. Yok olunca aşkı bekada nur doğdu bu hüdaya. Eyvallah paşam, eyvallah.